Herkese merhaba. Bugün sizlerle Danone Süprix oyuncak hediyeli meyveli yoğurtlarımızdan üç adet daha açacağız. Disney serisinden, Disney Prensesleri serisinden. Daha önce bu seriden, Disney Prenseslerinden üç adet daha açmıştık. Bunlardan çıkanlar şöyleydi. Moana ve Rapunzel'e ait iki adet aksesuar çıkmıştı. Bakalım bugün açtıklarımızda bizi neler bekliyor? Hangi karakterler ya da hangi karakterlere ait e, aksesuarlar çıkacak? Burada yirmi dört farklı oyuncak olduğundan bahsetmişti. Bakalım, umarım bize farklı üç adet çıkar. Hazırsanız hadi hemen başlayalım o zaman. Evet, açalım. Bu arada e, yani gerçekten bulmak zor. E, birçok market gezdim ve çoğunda kalmamıştı Süprix. O yüzden biraz geç oldu. Yoksa daha erken devam etmek istiyordum bu seriye ama dediğim gibi gerçekten bulamadım hiçbir yerde. Ve bulduklarımı hemen aldım. Bakalım. Karakterimizi açıyoruz. Bakalım. Aa, Ariel'in sualtı sarayı çıktı. Hemen şöyle koyalım ve diğerine geçelim. Bundan ne çıkacak? Farklı bir şey çıksın. Aynısı çıktı. Hmm. Neyse, devam edelim. Bundan farklı bir şey çıksın. Aa, tamam, bunda yine Rapunzel'in renk paleti çıktı. Hemen açalım. Şöyle size. Aynısı bu da. Evet, bu da. Bunları ikilemiş olduk. Moana ve Rapunzel'in güneşi, güneş sembolü.
Evet, şu ana kadar karakter olarak sadece Moana çıktı. Diğer karakterlerin de aksesuarları çıktı. Bakalım, ama dediğim gibi bulmak zor olduğu için yavaş ilerliyoruz birazcık. Ama yani keyif aldığımız güzel bir seri. Bakalım, umarım diğerinde, diğer açtığımız videoda bulabilirsek tabii. <laughs> Farklı karakterler, farklı aksesuarlar çıkar. Evet, şimdilik bu kadar. Bugünkü açtığımız üç adet Süprix'ten bunlar çıktı. Toplamda altı tane açmış olduk şimdiye kadar yeni seriden, Prens, Disney Prensesleri serisinden. E, dört farklı, toplamda altı tane oyuncağımız, böyle standlı oyuncağımız olmuş oldu. Bakalım, umarım diğerlerinde dediğim gibi diğer videoda farklı şeyler, farklı ürünler, farklı aksesuarlar çıkar. Evet, şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.